Osman abi nasılsın?
İzmir İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Balıklıova Mahallesi'nde gerçekleştirilen önleyici kolluk devriyesi esnasında konuşma engelli bir vatandaşa rastladı ve vatandaşın kaybolduğunu belirledi. Vatandaşın üzerinde kimlik bulunmadığının anlaşılması üzerine kolunda bulunan 5 haneli dövmeden yola çıkarak Sevgi İzi projesi kapsamında sorgusu yapıldı. Osman Ayhan olduğu belirlenen engelli vatandaşın ailesine durum haber verildi.
Gece sağ olsun jandarmamız Mordoğan'da bulmuşlar.
Ne demek? Bizim görevimiz tamam mı Osman abi?
Allah razı olsun.
Jandarma ekipleri kayıtları inceleyerek Osman Ayhan'ın kız kardeşine ulaştı. Yapılan görüşmede Ayhan'ın kız kardeşi S.I., Karabağlar ilçesinde ikamet ettiklerini, ağabeyinin 16 Ağustos tarihinde kaybolduğunu, gidebileceğini düşündükleri her yere bakmalarına rağmen bulamadıklarını söylediği öğrenildi. Jandarma ekipleri tarafından bulunan engelli vatandaş Osman Ayhan, kız kardeşi S.I.'ya Urla İlçe Jandarma Komutanlığı'nda teslim edildi.